Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bu videomda nasıl zengin olunur bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bazı gençler var, e, bilgisayar oyunu oynamayı çok seviyor ve bu video oyunlarını oynarken hiçbir şekilde para kazanmıyor. Ama bir yandan da oyun oynamanın dışında e, internetten YouTube olsun, Twitch olsun ve benzeri platformlar olsun de, deli gibi e, oyun oynayanların videosunu izliyor. Şimdi e, bazı kişiler var. Oyunları çıktığı gün direkt satın alıp oynamaya başlıyor ve oyun videosunu çekiyor ve oyun videosunu çekip yayınladıktan sonra çok ciddi izlenmelerle, bir milyon, iki milyon izlenmelerle çok ciddi YouTube'dan reklam geliri elde ediyorlar. Twitch'ten e, abonelikler, bağışlar, farklı platformlar var. Aynı şekilde bağışlar, abonelikler, e, işte hediye göndermeler falan çeşit çeşit e, yollarla para kazanıyorlar. Şimdi e, konumuz yakında G T A altı çıkacak. G T A altı konusu. Şimdi gençlerimiz e, G T A altı oynayarak çok ciddi bir şekilde para kazanabilir. Hemen para biriktirmeye başlayın. Güçlü bir bilgisayar donanımı oluşturmaya çabalayın o parayla. Oyun bilgisayara çıkarsa hemen bilgisayara o oyunu satın alarak hemen o oyunu oynayıp videolarını yayınlayarak para kazanmaya başlayın. Eğer bilgisayara oyun çıkmazsa yine güçlü bir bilgisayarın dışında ekstradan Xbox, e, PlayStation gibi bir cihaz satın alın. Artık oyun neye çıkıyorsa direkt o konsolu satın alın. Ve Capture Card'la e, siz yani H D M I'dan oyunu bilgisayara aktarıp bilgisayara kaydını alıp e, sonrasında yayınlayın. E, bir tane mikrofon satın alın. Kaliteli bir mikrofon olsun. Örneğin benim mikrofonum gibi bir mikrofon. Şu an masamda gördüğünüz gibi bir mikrofon işinizi görür. Kaliteli bir webcam satın alın. Bir de e, ışık satın alın. Işık olarak e, yine benim kullandığım şu anki ışık olabilir. Ring, yuvarlak böyle ring, ring light denen ışıklar olabilir. Yani ışık, mikrofon, e, webcamle ekstradan işi çözebilirsiniz. Yani güçlü bir bilgisayar ve oyun eğer bilgisayara çıkmazsa Xbox, Nintendo, e, PlayStation gibi bir konsol alıp onu da Capture Card'la bilgisayara bağlayarak hemen oyunun videosunu çekmeye başlayın. Kendinizi gösterin. Kesinlikle kendinizi gizlemeyin. Sesiniz de olsun. Yani oyun oynarken oyunla ilgili yorumlarda bulunun. E, hatta online oynayın. Online oynamak için şimdiden arkadaşlar edinin ve arkadaşlarınıza deyin ki biz oyun çıktığı ilk günden itibaren oyunu online oynayacağız ve sizin de sesleriniz duyulacak falan gibi. Onlar da tamam dediği zaman Yani örneğin üç beş kişilik bir ekip kurduğunuz zaman bu ona kadar da çıkabilir. Hemen oyunu oynamaya başlayın. Mesela G T A beş oynayarak ultra zengin olan insanlar oldu. G T A beşte modlama yaptılar. İşte arabayı süslediler. Kız almaya gidiyoruz. Gelin damat, e, sünnet töreni, işte yok mafya, e, ne vardı? İşte devlet başkanını koruyoruz, devlet başkanını bombaladık falan, böyle baya baya senaryolarla çok güzel oyunlar oynadılar. Çok güzel oyunlar oynadıktan sonra böyle ekipçe oynuyorlar, online oynuyorlar falan. Tek de oynadıkları oluyor. Ya da geçilemeyen bölümleri falan geçiyorlar. Ee, oyundaki şifreleri gösteriyorlar falan. Bunu yaptıktan sonra ne yaptılar? Ee, farklı oyunlara geçtiler. İşte tır yarışları, tır oyunu, E T S bir, E T S iki, e, işte farklı oyunlar, bunlara geçtiler. Bunlardan da para kazanmaya başladılar. Sizin bu etapta yapacağınız ilk iş güçlü bir bilgisayar toplayabilecek bir şekilde para biriktirmeniz. İkincisi, oyun bilgisayara çıkarsa, bilgisayara çıkar çıkmaz oyunu satın almanız. Eğer oyun bilgisayara çıkmazsa hemen bir kaptır kart ve oyun konsolu alıp bilgisayara bağlayıp bilgisayara kayıt alarak ilerlemeniz lazım. Sonra mikrofon, ışık ve bir tane webcam almanız lazım. Sonra da oyunu kendinizi özellikle göstererek sesinizde olduğu bir şekilde oynamanız lazım. Kendinizi göstermelisiniz diyorum. Çünkü kendinizi gizlerseniz reklam gelirleriniz düşük oluyor. Ayrıyetten firmalar size sponsorluklarda bulunmuyor. Ama siz kendinizi göstererek oyun oynamaya başladığınızda ne oluyor? Hem ciddi bir reklam geliri elde ediyorsunuz, hem bu ciddi bir reklam gelirinin dışında ekstradan zaman içinde size firmalar sponsorda bulunmaya, bulunmaya başlıyor. Diyor ki işte benim yeni oyunum çıktı, bunu tanıt, bunu oyna, ee, işte size direksiyon veriyorum, gamepad veriyorum, işte kulaklık veriyorum, bunu tanıt, bunu göster falan filan. Siz bunlarla da e, oynayarak işte klavyedir, mouse'dur ve hatta bilgisayar bile veren var. Bunları çok basit tanıtarak e, bunlarla çok ciddi paralar kazanıyorsunuz. Mesela bir firma diyor ki benim mikrofonlarımı kullan artık. Tamam diyorsunuz. Mikrofonu bir iki videoda söylüyorsunuz. İşte bir iki fotoğrafının videosunu gösteriyorsunuz. Ya da onun tanıtım kısa bir videosunu çekiyorsunuz. Çok ciddi paralar kazanıyorsunuz. Yani e, önce hemen vid- ilk olmak için paranızı biriktirin. İnternetten de bol bol takip edin. Örnek veriyorum, G T A altı ne zaman çıkacak? Şu tarihte. Hemen o tarihte bilgisayarınızı toplayın. Ee, bakın oyun konsoluna mı çıkıyor, bilgisayara mı çıkıyor? Oyun konsoluna çıkıyorsa hemen konsol alın, kaptır kart alın. İşte mikrofonunuz, kam- web kameranız, ışığınız olsun. Sessiz bir ortam oluşturun. Odanız e, yankı yapıyorsa hemen böyle yankıyı önleme çözümüne yönelin. Mesela benim odam yankı yapıyordu.
Ben kadife perde aldım. Döşemeli kumaştan kadife perde yaptırdım. Döşeme, koltuk döşemecisine yaptırdım. Harika bir şekilde yankı çözüldü. Sonra daha da yankı çözülsün dedim. Gittim kadife kumaşlı koltuk takımı aldım. Sorun çözüldü. Bazıları işte duvarlara e, bu akustik süngerlerden yapıştırıp sorunu çözebilir. Bazısı kadife kumaşlı perde kullanabilir. Ha, yere bir halı koyarsınız, böyle kılları, tüyleri fazla olan, o bile e, yankıyı önler. Bu sayede hemen ortamı çok güzel bir şekilde oluşturup video çekmeye başlarsınız. Mesela ambiyans da çok önemli. Arka planınız çok önemli. Arka plan için de hemen şunu yapabilirsiniz. Arkanıza bir duvar alıp hemen duvara da böyle R G B ışıklar koyup işte bir tane de olabilir, birkaç tane de olabilir. Hemen arkayı da renklendirip çok güzel bir şekilde oyunu oynamaya başlayabilirsiniz. İşte rahat bir bilgisayar masanız, rahat bir bilgisayar koltuğunuz olmalı. Bunları da sağladıktan sonra işte bir saat günde oyun oynayın. Bunu montajlayın. on dakika on dakika ya da bir saat bir saat her gün yayınlayın. Ama her gün olacak şekilde. Bunu düzenli yaptıktan sonra ciddiyim, iyi paralar kazanırsınız. Mesela ben böyle oturuyorum. Ne yapabilirim? Dış mekan diyelim. Ama bunu iç mekan gibi ele alın. Böyle yere, bu koltukların altına böyle uzun altmış ya da yüz yirmi santimlik R G B ışık tüpleri var. Böyle Godox markasında falan satılıyor. Ee, hemen böyle bir tane yere koyarım. Yerden yukarı doğru örneğin mavi ışık verdiririm. Mor ışık verdiririm. Ya da onların böyle renk geçişleri var yeni versiyonlarında. Renk geçişi sağlatırım. Ya da böyle iki tane ışık alırım çapraz. Arkamda işte birisi mor, birisi mavi, birisi yeşil, birisi turuncu ya da ikisi de mavi, ikisi de yeşil gibi yanar. Ya da o ikili ışığı da istemem. Tek bir tane sadece sandalyemin arkasına gelecek şekilde ışık koydurup da yaptırabilirim. Ya da arkamda bir kit- kitaplık vardır, dolap vardır. Böyle rafına bir küçük R G B ışık koyarım. Orada bir mavilik olur, öteki tarafta bir morluk olur, başka bir tarafta yeşillik olur falan gibi. Arka planı da çözerim. Yani arka planı böyle basitçe çözdükten sonra e, oyun konsolu ya da bilgisayarda siz oyununuzu oynadığınız zaman efsane ötesi işi çözmüş olursunuz. Bu konuda e, muhtemelen hemfikiriz. Yani G T A altıyı ilk çıktığı gün hemen bilgisayarınıza ya da konsolunuza indirip hemen oynayıp hemen yayınlamaya başlarsanız efsane olur. Bu arada canlı yayınlara hiçbir şekilde gerek yok. Videonuzu çekin, montajlayın, yükleyin. Niye montajlamanız lazım? Çünkü e, Böyle arkadaş grubuyla oynarsanız arkadaşınız kötü bir söz söyleyebilir, o bölgeyi kesebilirsiniz. Ya da başlangıçta böyle duraksama ve bitiş kısmında da duraksama kısımları olur. Oraları kesersiniz falan gibi. Ee, ekstradan ne vardı? Dediğim gibi işte bir mikrofon, bir webcam, bir ışık alarak bir de kaliteli bir bilgisayar ve oyun eğer bilgisayara çıkarsa bilgisayarda devam ediyorsunuz. Eğer konsola çıkarsa konsol artı capture kart alıyorsunuz ve sorunu çözüyorsunuz. Ve hızlı bir şekilde oyunu oynayıp günlük e, yayınlama şekliyle iyi paralar kazan- kazanıyorsunuz. Bu yüzden benim önerim e, G T A altı üzerine yatırım yapmanız. Bu arada G T A altının dışında ekstradan farklı oyunlara da yönelebilirsiniz. Mesela ilk bir ay deli gibi her gün G T A altı oynayın. Ee, ilk bir ay G T A altı oynadıktan sonra diyelim otuz gün G T A altı oynadınız. Ondan sonrasında yeni çıkan o bir oyunu keşfedin ama böyle popüler bir oyun. Bu sefer de o oyunu oynamaya başlayın ama o oyunu şöyle yükle oynayın. Mesela deyin ki pazartesi günü bu oyun. Örneğin çarşamba günü G T A altı, cuma günü başka bir oyun. Bu sefer de bu şekilde ilerleyin. İnan, cid, inanın ciddi paralar kazanırsınız. Yani özellikle bu yeni nesil Z kuşağı denilen kuşak çalışmayı falan çok sevmiyor. Rahat para kazanmak istiyor. E bazıları da deli gibi oyun meraklısı. E böyle insanlar ne yapabilir? Direkt oturduğu yerden oyununu günde bir saat oynayıp işte bir ortalama on dakikada montajı yüklemesi, işte kapak fotoğrafı, açıklaması falan gibi şeylerle uğraşarak harika paralar kazanabilir. İnanın ciddi söylüyorum, evinizi de alırsınız, arabanızı da alırsınız, belki dünya turu da yaparsınız. Yani muhteşem paralar kazanabilirsiniz. Bu yüzden bu G T A altı olayına ağırlık vermenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Ee, ekstradan yine YouTube'da YouTube'a nasıl video yüklenir, kapak fotoğrafı nasıl yapılır, etiket nasıl girilir, açıklama, başlık, bunlarla da ilgili bir iki video izlersiniz. Hemen şak diye olayı öğrenirsiniz. Bunları da yaptıktan sonra çok ciddi paralar kazanırsınız. Ama tekrarlıyorum, yüzünüzü göstermek zorundasınız. Yüzünüzü göstermeden de paralar kazanırsınız ama çok düşük olur. Hiçbir boka yaramaz. Yani kazandığınız parayla verginizi falan da ödemeniz lazım. E, vergi de iki türlü. Bir şirket kurarak, bir istisna belgeli. Eğer istisna belgesini seçerseniz yüzde on beş vergi ödüyorsunuz kazancınızdan. Neyse bu yüzde on beşi ödediniz diyelim. Şirket kurduğunuz zaman daha fazla da vergi. Ama onda da sponsorluk alıyorsunuz falan. O ayrı mesele.
Neyse, siz yüzde on beş verginizi, istisna verginizi ödediniz diye. Kazandığınız parayla BİM gibi, A yüz gibi yerlere gidip böyle bir poşet abur cubur anca alabilirsiniz. Bir boka yaramaz. Ama yüzünüzü gösterdiğiniz zaman evinizi de alabilirsiniz, arabanızı da alabilirsiniz, dünya turuna da çıkabilirsiniz, tatile de gidebilirsiniz. İlk bir ay deli gibi her gün G T A altı oynayın. Sonrasında da araya iki tane oyun ekleyerek pazartesi günü bu oyun, atıyorum çarşamba günü G T A altı, cuma günü başka bir oyun gibi ilerleyebilirsiniz. Ve bu sayede size salı günü ve perşembe günü hafta sonu boşluğu kalır. Günde bir saat. Sonra on dakikada bunun montajı ve yüklemesi bitti gitti. Bu kadar. Yani şu an asgari ücret alan bir insan on yedi bin lira maaş alıyor. Ve on yedi bin lira için normalde yasalar diyor ki işte günde sekiz saat çalışacak, bir saat yemek molası, toplam sekiz saat diyor ama işverenler on iki saat çalıştırıyor. Köpek gibi çalıştırıyor, köle gibi çalıştırıyor. Hatta bazı yerler var on iki saatin de üstüne çıkıyor. on altı saate kadar çalıştırıyor. Adam eve bir geliyor, yorgunluktan ölmüş bitmiş durumda. Ayaklarının altı şişmiş. Banyo yapmak istiyor, yapacak enerjisi yok. Yemek yiyecek, yemek yiyecek enerjisi yok. Televizyon izlemek istiyor, izleyecek enerjisi yok. Bir şeylerle ilgileneyim diyor. İnternete gireyim, oyun oynayayım. Ee, YouTube'da dolaşayım, kitap okuyayım falan. Hiçbirinin enerjisi yok. Bir bakıyorsunuz böyle otururken <laughs> uyuyakalmış. Bunlar gibi olmak istemiyorsanız, iyi paralar kazanmak istiyorsanız G T A altı çıktığı an anında YouTube'da ilerleyin. Ben de G T A altı çıkana kadar maddi gelirimi düzeltebilirsem ben de G T A altı çıktığı an saniyesiyle YouTube'da olmayı planlıyorum. Sadece YouTube'da değil, hatta aynı videoyu Twitch, farklı platformlar hepsine birden yükleyebilirsiniz. Ne kadar çok platformla yüklerseniz o kadar çok para kazanırsınız. Kısacası e, zengin olmak için G T A altıyı araştırın derim. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, sevdiklerinizle paylaşırsanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Dileyenler bana teşekkürler butonuyla destekte de bulunabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.